Geçiyor, geliyor ya. Zaten abim bir, o da iki. Onlarla aynı odayı paylaşmak bile istemiyorum ben.
Ay evet ya, yine geliyor o küçük velet ya.
Kızım hadi Defne gel.
Tamam anne.
Abinleri özledin mi?
Bence hiç özlemedim.
Ama öyle yapılmaz kızım ya.
Öyle.
Hiç özlemedim bence.
Kızım özlediniz ama ya. Yazık abinle ablana. Kızlar kardeşiniz geldi.
Of ya, keşke gelmeseydi.
Üf.
Aa, iyi olmuş.
Hadi anneciğim otur burada.
<laughs> Tamam.
Ne?
Baban, ay anneannen de eğlendin mi?
Evet, çok eğlendim.
Kızım yarın da sen gidersin anneannene.
Of ya, ben neden gidiyorum, zaten uykum var.
Anne ben gideyim yarın.
Evet abim gitsin, abim abim.
Ben giderim ben giderim.
Bence de abim gitsin. Ben kaldım.
Ya da ben gideyim, ben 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 ben. O...
Ya sus.
Sen sus ezik.
Annem ilk önce kime sordu?
Kızım.
Hmm.
Anne ablana.
O zaman ablam gitsin.
Ay Defne sen mi karışma bakayım?
Hayır ya, ben gideceğim. Allah Allah, kaç gündür
Tamam ya.
Anne bu evde ruhlar var.
ben evdeyim.
Ben yaşayamayacağım bu evde. Cadı da var, iyi.
Aa, aa.
Ay bismillah.
Çocuklar ne oldu?
Anne burada.
Anne orada. Anne orada.
Ne orada?
O yaşlı yine moruk.
Ne yaşlı moru yana? Ne, ne?
Ne oluyor size yine ya?
Anne.
Anne yanımda yanımda anne.
Kaç kaç. Kaç. Beni de bıraktın.
Kızım. Kız çocuklar iyi misiniz siz? Bu moruk falan yok.
Anne bunlar ne diyor?
Anne sana hani kek falan getirmeye geldi ya. O işte o kadın.
Abla.
Kızım saçmalama, hiç kimse yok ya. Şaka mı yapıyorsunuz?
Evet, kimse yok.
Ya da anne kör müsün?
Anne
Sizin içinize ruh mu girdi yoksa?
ya ne diyorsun sen ya?
Şşt, kimse beni göremez kızım. Siz öyle konuşmaya devam edin isterseniz.
Ne göremez mi? Yo biz ama seni görürüz ezik.
Abla kimle konuşuyorsun?
Sen sus.
Ay tamam ya, korktum.
Siz hariç tabii, siz akıl hastanesine yatmalısınız da o yüzden.
Yo sen yat acık moruk.
Çocuklar ne diyorsunuz siz? Kendinize gelin ama artık ha.
Anne ben bunlardan korkmaya başladım.
Anne bu garı bize diyor ki.
Kardeşinizi korkutuyorsunuz.
Hayır bu garı diyor ki bize. Sen ya, şeyde yat diyor. Ne diyor onun ismi ya?
Ne diyorsun abi?
Hem ben senin o evini beğenmediysem ne olmuş? Hadi benim be öldür.
Abla hangi evi beğenmemişsin?
Hadi beni bir, bir kes. Hadi.
Kesilmez ki, onda yok ya.
Sizi var ya, intikamımı sizden değil, sevdiklerinizden alacağım.
Ee, sevdiklerimizi mi?
Ne diyor bu garı ya?
Abla neden bahsediyorsunuz?
Şimdi gitti kardeşim, merak etme.
Kim gitti?
Sev...
Biz niye görmedik kızım ya?
Kim gitti geldi?
Ya.
Anne sakın onu al, şey verdiğini yeme sakın.
Evet anne yeme ha.
Ne yemesin?
Öyle bilirsin.
Sevdiklerin.
Of tamam hadi çocuklar odalarınıza hadi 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 hadi. hadi.
Of!
Anne kapı çalıyor.
Efendim kızım.
Tamam kızım, ben bakayım gelin.
Tamam.
Ay bu kek de hala duruyor ya. Ah hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk yavrum.
Kim anne?
A- anne o kim?
Ee, şey biz siz benim öbür verdiğim keki de mi yemediniz? Lütfen bundan bir ısırık alın. Görmezsem vallahi gözüm açık giderim. E, tamam ben bir ısırık alayım o zaman. Hmm, tamam. Allah razı olsun. Hadi ben gideyim. <laughs> Aptal kadın. Ne gitmesi ya? E, ne oluyor ya? Ver şu keki bana. Şimdi senin ruhuna gireceğim. <laughs> Şimdi siz görürsünüz. Bir saniye sesimi de değiştireyim. Hah, tamamdır. Şimdi o kadın gibi davranacağım.
Aa, anne kim o geldi?
Küçük velet. Kızım hadi git odana ya. Kimse falan gelmemiş. Allah Allah.
Ay anne ya tamam. Ay.
Ben de oturacağım. Gel birlikte. Ya da sen git be. Ben tek oturacağım.
Tamam ben odaya giderim. Anneme bir gariplikler olmuş ama.
Evet.
Anne ne yapıyorsun?
Sana ne be? Ay iyi mi oğlum? Sen ne yapıyorsun?
Ben deyim. Ne oldu ki sana?
Ya yok bir şey. Biraz sinirlendim. Kardeşim yapmazlık falan yaptı ondan.
Ha, yine mi ya?
Hmm, ondan ondan. Hadi. Odana yok mu sizin ya? Odanıza gidin.
Ne? Anneye oturamaz mıyım?
Ay oturmayın istemiyorum ben. Belki sizin burada oturmanızı. Temizlik yapacağım. Hadi gidin ya.
İyi, tamam.
Hem ayrıca o pis karde e, pis kardeşin diyorum pardon kız. O kardeşin bozuntusu olan Melis. Ay Merve nerede?
Bilmiyorum ki.
Merve'ydi değil mi ya? Herhalde Merve. Merve Merve değil mi? Ee, kapı çalıyor. Kim geldi yine? Ben bir kapıya bakayım.
Ne oldu karı ya?
Ulan belaları sürekli geliyorlar zaten bu evden. Ay kim bu ya? E, kızım kime baktın sen?
Şey, beni tanımadın mı Yeliz teyze?
<laughs> Ay tanımaz olur muyum? Tanıdım tanıdım.
Ben Melis, Merve'nin arkadaşı.
Ha, biliyorum biliyorum hadi. Merve uyuyor kızım ya. Sonra gel istersen ya da otur ya sen bilirsin ya.
İçeriye otursam bir şey olmaz. Değil mi?
Olmaz tabii kızım. Gerisi evi temizleyeceğim ya.
Ne oldu?
Yok bir şey ya.
Tamam.
Oğlum.
Ha.
Şu arkadaşının, kardeşin arkadaşıyla biraz oturuver, ben maççıdayım.
Tamam.
Hayır. Sinirim bozuldu ya. Bu ne kadar çirkin bir kız ya. Tipime bak ya. İğrencim.
Ne haber Can?
İyiyim senden.
Ben de iyiyim ya. Annene bir şeyler mi oldu senin?
Valla ben de bilmiyorum ya. Deli deli hareketleri anlamadım. Çok sinir.
Sinirlendi bir an. Bir şey yapmadım, sinirlendi bir an ya.
Anlamadım, kardeşim galiba sinirlendirdi küçük. Böyle.
Adı neydi onun ya?
Neydi unuttum ya. Defne, evet Defne.
He, Defne çok tatlı ya. Nasıl şımarıklık yapabilir?
Hmm, tatlılığına bakma onun sen. Çok şımarık.
Şımarık değil mi?
Çok.
Ya.
Of ya, ben bu kızın, bu kadının ruhuna girmek istemiyorum ya. Ben, ben kimin ruhuna gireceğimi biliyorum. Madem bu Merve'nin arkadaşı, onun ruhuna gireyim birazcık da. Bakalım onu beğenebilecek miyim? <laughs> Neyse, bu kadından çıktım. Yarın tekrar girer birisinin ruhuna girerim ben. Ay ne oldu bana ya, bir başım ağrıdı.
Yeliz teyzeciğim iyi misiniz?
Anne iyi misin sen?
İyiyim oğlum, neden sordum, biraz başım döndü de bir an.
Az önce çok sinirliydin de.
Evet, az önce çok sinirliydiniz.
Annesinin çocuklar ben.
Kıza bile bağırdım yani, çok sinirliydim.
Evet, bana şey, ben bir şey dedim.
Kime? Ay kızım ben kusura bakma, ben algılığıma gelmiş.
Hayır, benim için sorun değil. Şey, telaşlandınız herhalde bir şey için.
Ya ben dedim bu evden gidelim diye ya.
Olabilir. Es. Can saçmalama, bu evde ne alakası var oğlum?
O kadın var ya, biliyor musun?
Hangi kadın?
Hakikaten de bizim görmediğimiz canlıları mı görüyorsunuz siz oğlum ya?
Evet. Yoksa şey, Merve'nin dediği gibi içinizde ruh mu var? Korkutucu bir şey.
Aynen, ne oluyor size ya, neyse. Evet.
Ya o kadın kim ya?
Öf ya, cin gibi bir şey. Ya o kadın artık adını almayacaksınız. Söylemeyeceksiniz. Bu evde artık o kadının bir daha o kadının muhabbeti olursa hepinizi çarparım.
Ay, ben bir şey yapmadım ama. Ama ya.
Kızım tamam, korkma, babam biraz sinirlendi. Evet. Ben Merve'yi uyandırmaya giderim istersen kızım siz.
Beni de mi çarpacak?
Kızım saçmalama, sus artık.
Tamam.
Lan senin diyorum hala konuşuyorsun. Ee, şey çocuklar hadi siz yukarı çıkın.
Tamam.
Ee, hadi Melis'cim hadi.
Tamam.
E, Melis'cim senin ablan da vardı değil mi?
Tamam. Evet Mary.
Hadi çağırın, o da gelsin istersen.
Tamam.
Can hadi odanıza, hadi kız oğlum hadi.
Tamam anne ya, ne dedim ben ya?
Ben
Evet.
Sen de bunlara izin veriyorsun ya.
Ne izini ya? Kendi kendine konuşuyorlar işte, görmüyor musun? Hayal falan görüyorlar herhalde bu eve geldiğimizden beri.
Bu evde ne varsa amına anlamıyorum ya.
Bence de ya. Sinirlerim bozuldu zaten.
Benim de.
Merve. Kızım Merve.
Efendim anne.
Şey, uyandın mı kızım? Arkadaşın şimdi ablasını almaya gitti Can'la beraber. E, senin için gelmiştim Melis.
Ee, arkadaşım.
Melis işte kızım.
Abimle mi gitti?
Evet.
Tamam. Tamam.
Ben gideyim içeri. Baban zaten senin içeri hiç girme. Sen bekle orada.
Tamam bari ben de bekleyeyim. Neyse çıkayım.
Ablam da geldi.
<laughs> Geldi ya.
Aa bak geldiniz mi siz?
Evet. Merve ne yapıyorsun ya? Uzun zamandır görüşemiyoruz.
Ay sen de mi geldin? Ay adını.
Mary.
Ha, hatırladım şimdi.
Ablamın adı Meryl de.
Geçebilirsin.
Birazcık saçma.
Hadi geçelim şöyle.
Birini de getirdim buraya. Neyse.
Öf abla boş ver. Gel içeri.
Melih'in saçları bayağı uzunmuş ya.
Evet ablamın saçı.
Sana ne ya? Sana mı soracağım saçlarımın uzun olup olmayacağını?
Abla bağırma ya.
Sana mı kaldı ayrıca? Kendi saçına bak.
Abla bağırma.
Sana ne lan benim saçımdan?
Lahana kafalı.
Ee,
Ha, senin gibi uzun erkek gibi değilim.
e, siz kavga edeceğinizde biz kızlarla yukarı çıkalım. Ver.
Evet beni de alın ya. Beni de alın.
Ver evet ver. Ee, sen git.
Al şunu ya. Uzun
Gıcık abi.
Kızlar gelin yukarı.
saçlı. Uzun saçlı.
Şey yok, ben gelmeyeceğim. İçeride oturacağım.
Hayır yukarı gel. Gel.
Yok, gelmeyeceğim.
Uzun saçlı.
Of tamam.
Bana bile. İyi biz bahçeye çıkalım. Babam zaten sinirli.
Hı hı, iyi. Senin aynı ortamda bulunmak istemezdim de. Bu nasıl bahçe ya?
Normal bahçe. Allahu Ekber. Salli hele.
Ne oldu be, ne deli deli konuşuyorsun? Of bilmem.
Gelin o.
Kim o kanka?
Bismillah, evet o.
Kim o?
Bismillah, dua okuyun bari gider. Bismillah, bismillah, bismillah.
Ha öyle gidecekti sanki.
Gider belki.
Öf.
Kadın bak sizinle bir konuşalım. Bu evden bir terk edin. Biz bir arkadaşlarımızla oynayalım sonra git.
Harbi ya, bir gider misin artık ablacığım ya? Sen ne istiyorsun bizden?
Kanka ne oluyor? Kendi kendine mi konuşuyorsunuz?
Niye ne kendi kendimize konuşuyorsun?
Melis sus.
Ay tamam.
Susun be.
Abla anlamıyorum mu?
Susun bir dedim size. Beni görmeye mi çalışıyorsun sen? Kızım sen kimsin lan? <laughs> Benim yaşlı maşlı olduğuma bakma. Seni buradan uçururum. Bir daha bana bakın. İkinize söylüyorum Merve ve Can. Bir daha benim varlığımdan kimseye bahsederseniz fena yaparım.
Tamam ya.
Arkadaşlar buradalar şu an.
Kim kim burada?
Burada. Şu an bizi tehdit ediyor.
Kim sizi tehdit ediyor?
Ya dur senle be, korkma be. Üf, kaç kere gördüm bir karından korkuyor ya.
Ya bir susun artık ya.
Sanki ben çok gördüm.
Ne ya, bir şey söyleyemez miyim? Sana ne? Artık başımızdan git al.
Sus. Siz iyi misiniz?
Ay gitti gitti gitti.
Ne oluyor, ne oluyor?
Ne gördüğünüzü bilmiyorum ama eğer o gerçekse ailenize fena zararlar verebilir.
Gerçek zaten.
Abla ne oluyor ya?
Anlamaya çalışıyorum ben de.
Bakın gelin size bir şey göstereceğim.
Ne göstereceksiniz?
Takip edin.
Ben gelmeyeceğim.
Niye? Ben gelirim.
Tamam gel.
Ağzına tükürdüm garı ya. İkide bir çocuklarımın psikolojisini bozuyor ya. Bu ne ya?
Demek sen bana lanet dersin.
Oğlum ben seni nasıl görüyorum lan?